Bir bireyin bir çift homolog kromozomu ve üzerinde taşıdığı aleller aşağıdaki gibidir. Buna göre bir, iki, üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, birincisi bu birey crossing over gerçekleşmemesi durumunda iki çeşit gamet oluşturabilir. Evet, oluşturabileceği gametleri bu tarafa yazarsak büyük A, küçük b ve büyük C gametiyle, evet, büyük A, büyük B ve küçük c gametler oluşur. Dolayısıyla iki çeşit gamet oluşmuş olur. Dolayısıyla doğru bir ifade. İkincisi, kendisiyle aynı genotipte bir birey ile çaprazlandığında tüm karakter yönüyle baskın fenotipli bir bireyin oluşması sadece crossing over ile açıklanabilir şeklinde ifade edilmiştir. Evet, kendisiyle aynı genotipte bir birey ile çaprazladığımız zaman büyük A, küçük b ve büyük C ile büyük A, büyük B ve küçük c ile çaprazlarsak, evet, bu bununla birleşebilir. Bu şekilde birleşimler söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, büyük A, e, küçük b, büyük C, evet, büyük A, küçük B, büyük C ile birleşebilir. Daha sonra yine büyük A, küçük b, e, büyük C, büyük A, büyük B ve küçük c ile birleşebilir. Yine aynı şekilde devam ediyoruz birleştirmeye. Büyük A, büyük B ve küçük C'yi büyük A, küçük B ve büyük C ile birleşebilir. Aynı şekilde büyük A, büyük B ve küçük C gameti büyük A, büyük B ve küçük c ile birleşebilir. Dolayısıyla bunların genotiplerini yazarsak büyük A, büyük A, küçük B, küçük B, büyük C, büyük C. Evet, buradan ise büyük A, büyük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C. Evet, buraya baktığımız zaman büyük A, büyük A, büyük B, küçük B, büyük C, e, büyük C. Evet, yine buradan baktığımız zaman büyük A, büyük A, büyük B, büyük B ve e, küçük c, küçük c şeklinde oluşur. Dolayısıyla e, buradaki fenotiplere baktığımız zaman evet, buradan büyük A, buradan büyük B, buradan da büyük C oluşabiliyor. Dolayısıyla e, bizden istenen neydi? Tüm karakter yönüyle baskın fenotipli. Evet, tüm karakter yönüyle baskın fenotipli birey oluşmuştur. Crossing over olmadan, dolayısıyla burada da sadece crossing over ile açıklanabilir dediği için bu ifade yanlış olmuş olur. Üçüncüsü, genotipinde bir kromoz, homozigot, iki heterozigot özellik taşır. Evet, bir tane homozigot ve iki tane de heterozigot özellik taşır. Doğru. Açıklamalar hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir ile üç doğru olduğundan cevabımız C şıkkı olur.
Aşağıdaki tabloda anne ve babanın boy uzunluğu ve saç rengi verilmiştir. Ee, uzun boy geni kısa boy genine, siyah saç geni e, sarı saç genine baskın olduğuna göre bir, iki, üç ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, dolayısıyla uzun boy genine U dersek, e, kısa boy genine de küçük u deriz. Siyah saça büyük S e, ve sarı saça da küçük s şeklinde ifade edeceğiz. Buna göre evet, bu da siyah saç genine sahipmiş. E, birincisi bu ailenin kısa boylu erkek çocuklarının olması babanın uzun boylu e, bakımdan, uzun boy uzunluğu bakımından heterozigot genotipli olduğunu kanıtlar şeklinde söylenmiştir. Evet, kısa boylu erkek çocuk olabilmesi için, yani küçük u küçük u olabilmesi için e, birini annesinden, yani bu genlerin birini annesinden, diğerini ise babasından alması gerekir. E, dolayısıyla e, babasının uzun boylu bakımından heterozigot, yani baba e, baktığımız zaman uzun boyludur. Dolayısıyla büyük U küçük U olursa e, anne zaten küçük u küçük u'dur. Dolayısıyla e, böyle bir durumda ancak e, kısa boylu bir çocuk dünyaya gelebilir, erkek çocuk. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. İkincisi, birinci çocukları kısa boylu sarı saçlı olmuş ise ikinci çocuklarının uzun boylu sarı saçlı olma ihtimali bir bölü sekizdir. Evet, birinci çocuk kısa boylu yani küçük u küçük u ve sarı saçlı küçük s küçük s olmuş ise e, ikinci çocuklarının uzun boylu yani büyük U ve sarı saçlı olma olasılığına bakarsak küçük s küçük s. Evet, bunu değerlendirirsek anne kısa boyluydu zaten. Ee, anne kısa boylu yani küçük u küçük u, e, siyah saçlıydı yani büyük S, diğerini bilmiyoruz. E, baba da uzun boylu yani büyük U, yanındakini bilmiyoruz. Heterozigot mu homozigot mu? E, siyah saçlı ise büyük S, yine diğer alelini bilmiyoruz. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman e, böyle bir birey oluşmuşsa, yani kısa boylu küçük u küçük oluşmuşsa baba heterozigottur. Anne de zaten küçük u vardı. E, küçükse küçükse yani sarı saçlı oluşabilmişse e, yine baba heterozigottur. Anne heterozigottur. Dolayısıyla bizden istenen e, küçükse küçükse oluşma ihtimalini bulabilmem için her birini çaprazlarsak ayrı ayrı U'ları çaprazlayalım. Evet, buradan büyük U küçük U ya da küçük U küçük U oluşabilir. S'leri çaprazladığımızda büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlarsak büyük S küçük S, büyük S büyük S, büyük S küçük S, E, büyükse küçükse ve küçükse küçükse oluşur. Dolayısıyla e, uzun boylu oluşma olasılığı bir bölü iki, yani buradan U oluşma olasılığı bir bölü iki. E, küçükse küçükse yani küçükse oluşma olasılığı ise bir bölü dörttür. Çarptığımız zaman bir bölü sekiz oranını buradan buluruz. Dolayısıyla e, bu ifade doğru olmuş olur. Üçüncüsü, bu ailenin uzun boylu siyah saçlı çocukların olma ihtimali kısa boylu sarı saçlı çocukların olma ihtimalinden fazladır. Evet, uzun boylu siyah saçlı, evet, genotipleri bu şekilde tespit etmiştik. Ee, uzun boylu siyah saçlı olabilmesi için e, evet, oranımız bir bölü iki olur. Çarpı siyah saçlı çocukların olma olasılığı ise üç bölü dörttür. Yani büyükse üç bölü dörttür. Çarptığımızda üç bölü sekiz oranına ulaşırız. Ee, diğer olasılık ise kısa boylu yani küçük U ve sarı saçlı yani küçük S olma olasılığı. Buradan küçük U olma olasılığı bir bölü iki e, çarpı küçük S olma olasılığı ise bir bölü dörtü çarptığımızda bir bölü sekiz oranını elde ederiz. Dolayısıyla bizden istenen ihtimalinden fazladır. Yani uzun boylu siyah saçlı çocukların olma ihtimali sekizde üçtür. Ee, kısa boylu sarı saçlı çocukların olma ihtimali ise sekizde birdir. Dolayısıyla fazladır. Bu da doğru bir ifadedir. İfadenin hangileri doğrudur diye sorulduğu için üç ifade doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Biyoloji öğretmeninin öğrencilerine yönelttiği bazı sorular aşağıdaki gibidir. Soru bir, soru iki. Her iki soruyu da doğru cevaplayan bir öğrencinin cevapları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, birinci soru, monohibrit çaprazlama sonucu oluşan baskın fenotipli bir bireyin heterozigot genotipli olma ihtimali nedir? Monohibrit çaprazlama e, tek karakter bakımından melez bireylerin çaprazlamasıdır. Yani şu şekilde gösterelim. Evet, bunların çaprazlamasında oluşacak durum büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, e, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A genotipler oluşur. Bizden istenen ise baskın fenotipli bireyler. Evet, baskın fenotipli bireyler burasıdır. Yani A'dır fenotipi. Burası ise çekinik fenotipli birey. E, heterozigot genotipli olma olasılığı. Evet, heterozigot genotipli olma olasılığı ise iki bölü üçtür. E, dolayısıyla iki bölü üç şeklinde olacak. Cevap birinci cevabı. İkinci soruya baktığımız zaman dihibrit çaprazlama sonucu her iki karakter yönüyle homozigot baskın genotipli bireylerin oluşma ihtimali nedir şeklinde. Dihibrit çaprazlamada iki karakterin e, yani melez iki karakterin çaprazlanmasıdır.
Evet, kendileştiriyoruz ve neticede e, bizden istenen ise homozigot baskın genotipli bireyler, yani homozigot baskın büyük A, büyük A, büyük B, e, büyük B şeklinde oluşma ihtimali isteniyor. Ayrı ayrı çaprazlama yaptığımız zaman A karakterlerini çaprazlarsak önce büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A, B karakterini çaprazlarsak e, büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, e, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B. Dolayısıyla büyük A, büyük A olma olasılığı, evet burada bir bölü dört, bir bölü dört çarpı büyük B, büyük B olma olasılığı bir bölü dört, evet bir bölü dört çarptığım zaman bir bölü on altı olur. Evet, dolayısıyla e, oranlarımız iki bölü üçe bir bölü on altı olur. Cevabımız da C şıkkı olur. X ve Y çaprazlamaları sonucu fenotipik ayrışım oranları aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre X ve Y çaprazlamaları ilgili olarak bir, iki, üç ifadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, orana baktığımız zaman X çaprazlama üçe bir oranıdır. Dolayısıyla bu bir monohibrit çaprazlamadır. E, Y çaprazlaması dokuz üç bir oranı vardır. Bu da dihibrit çaprazlamadır. E, dolayısıyla e, bir de X çaprazlama sonucu e, genotip çeşidi üç olur. Evet, X'in çaprazlaması yani e, büyük A ile küçük A'nın e, kendileştirilmesi sonucunda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ve büyük A, küçük A, küçük A, küçük A olur. Dolayısıyla e, bir genotip çeşidi, iki ve üç çeşit genotip oluşur. Doğru. İkincisi Y çaprazlama sonucu tüm karakterler bakımından genotipinde baskın gen bulundurmayan bir bireyin oluşma ihtimali bir bölü on altıdır. Yani küçük A, küçük A, küçük B, küçük B şeklinde oluşma ihtimalini sormaktadır. Dihibrit çaprazlamayı da şu şekilde gösterelim. Evet, bu şekilde gösterirsek bizden istenen e, küçük a, küçük a, küçük b, küçük b oluşma olasılığı. A'ları ayrı ayrı çaprazlarsak büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlayalım. Buradan büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A olur. Dolayısıyla küçük A oluşma olasılığı bir bölü dörttür. B'leri çaprazlarsak buradan da büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B olur. Dolayısıyla küçük B oluşma olasılığı bir bölü dörttür. Bağımsız olayların çarpımı da e, bu genotipi verdiğinden dolayı bir bölü on altı olur. Doğru bir ifadedir. Bu da e, üçüncüsü X monohibrit, Y dihibrit çaprazlama aittir. Evet, bu da doğrudur. İfadeden hangileri doğrudur diye sorulmuştur. üç ifade doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıda K, L ve M ailelerine ait bazı çaprazlamalar gösterilmiştir. Bu çaprazlamalar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. E, sırasıyla devam edersek A şıkkında K ailesinde çaprazlama sonucu on altı farklı fenotip oluşabilir. Evet, K ailesinin çaprazlamadığımız zaman evet, K ailesine öncelik veriyoruz. Ayrı ayrı karakterlerin çaprazlamasını yapacağız ve buradan da fenotiplerin tespitini yapacağız. Öncelikle A'ları çaprazladığımız zaman e, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A şeklinde olur. E, B'leri çaprazladığımızda buradan da yine büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve küçük B, küçük B olur. C'leri çaprazladığımızda büyük C, büyük C, büyük C, küçük C, büyük C, küçük C ve küçük C, küçük C olur. D'leri çaprazladığımızda büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D ve küçük D, küçük D olur. Dolayısıyla fenotiplerimize baktığımız zaman evet, burada A fenotipi, burada ise küçük A fenotipi, burada büyük B ve küçük B fenotipleri, burada büyük C ve küçük C fenotipi, buradan da büyük D ve buradan da küçük D fenotipleri. Dolayısıyla iki çeşit fenotip buradan, iki çeşit buradan, iki çeşit de buradan. Evet, bunların çarpımı da bize fenotip e, oranını verir. Dolayısıyla dört, sekiz, on altı çeşit e, fenotip oluşur. Evet, bu ifade yani A şıkkı doğrudur. B şıkkında ise L ailesinde çaprazlama sonucu büyük A, küçük b, küçük c ve büyük D fenotipli birey oluşamaz. Evet, L ailesini çaprazladığımız zaman öncelikle A'ları çaprazlarsak, yani A karakterleri çaprazladığımızda büyük A, küçük A ya da küçük A, küçük A oluşur. B'leri çaprazladığımızda buradan da büyük B, küçük B ile küçük B, küçük B. C'leri çaprazladığımızda ise büyük C, büyük C ile büyük C, küçük C. D'leri çaprazlarsak büyük D, büyük D ile büyük D, küçük D. Dolayısıyla A fenotipi buradan oluşabilir. Buradan B fenotipi küçük B oluşabilir. C buradan oluşamaz. Dolayısıyla evet fenotipi birey oluşamaz şeklinde L ailesinden, evet, dolayısıyla buradan C oluşamadığı için bu ifade doğrudur. Buradan ise D oluşabilir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. C şıkkında ise M ailesinde çaprazlama sonucu oluşan tüm bireyler baskın fenotiplidir. M ailesinin çaprazlamasına bakarsak A'ları çaprazlarsak büyük A büyük A ile küçük a küçük a çaprazlanırsa büyük A küçük a, B'lerde büyük B büyük B ile e, küçük b küçük b çaprazlanırsa büyük B küçük b, e, C'ler çaprazlandığında büyük C, küçük c, D'ler çaprazlandığında ise büyük D, büyük D ile küçük d, küçük D de büyük D, küçük D şeklinde olur. Dolayısıyla e, tüm bireylerimiz evet buradan e, baskın fenotipli, yani büyük A, büyük B, e, büyük C ve büyük D. Dolayısıyla baskın fenotipli bireyler oluşur diyoruz. E, D'de ise L ailesinde çaprazlama sonucu oluşan genotip çeşidi sayısı M ailesinden fazladır. E, genotip çeşidi L'de baktığımız zaman buradan iki çeşit genotip var. iki çarpı buradan iki çeşit çarpı buradan iki çeşit genotipimiz var. Burada da iki çeşit genotipimiz. Toplam çarptığımız zaman on altı çeşit evet, genotip oluşur L ailesinde. Burada ise bir çeşit, bir çeşit, bir çeşit. Dolayısıyla bir çeşit genotip oluşur. Bu ifade de doğru olmuş olur. E'de ise K ailesinde tüm karakterler yönüyle çekinik fenotipli bir bireyin oluşma ihtimali bir bölü on altıdır. K ailesinde e, tüm karakterler bakımından, yani küçük a küçük a, küçük b küçük b, küçük c küçük c, küçük d küçük d oluşma olasılıklarına baktığımız zaman e, bir bölü dört çarpı e, bir bölü dört çarpı bir bölü dört çarpı bir bölü dört. Dolayısıyla e, bu olasılık on altı bir bölü iki yüz elli altı şeklinde olur. Bizde ise bir bölü on altı şeklinde verilmiştir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Bizden istenen de ilgili aşağıdaki açıklamaların hangisi yanlıştır dediği için cevabımız E şıkkı olur. Yandaki genotipe sahip bir bireyin kendileştirmesiyle yapılan bir çaprazlama sonucu genotip çeşidi sayısı, fenotip çeşidi sayısı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir şeklinde sorumuz crossing over yok şeklinde de açıklama var. Kendileştirme aynı genotipli bireylerin çaprazlanmasıdır. Dolayısıyla verilen genotipli bireyin çaprazlanmasıyla oluşabilecek genotip ve fenotip çeşitlerini tespitini yapacağız. Öncelikle gametlerin tespitini yapıp daha sonra bu gametlerin birleşme olasılıklarına bakalım. Oluşabilecek gametlerimize baktığımız zaman gametler e, buradan bağlı genler olduğu için büyük K ile büyük L beraber gelir. Yanına da büyük M gelebilir. Evet, bir gamet. Diğer gametimiz ise e, küçük K ile küçük L bağlı olduğundan birlikte gelir ve yanına da e, büyük M gelir ve başka bir çeşit gamet de oluşmaz. Dolayısıyla aynısıyla çaprazlaması demektir. Yani büyük K büyük L ile yanına büyük M, yazıyoruz. Çünkü kendileştirme bu şekildeydi. Ee, küçük K, küçük L ve büyük M ile çaprazlayacağız. Dolayısıyla bu gamet bununla birleşebilir, bununla birleşebilir. Bu gamet de bununla ve bununla birleşebilir. Buna göre genotiplerimizi yazarsak, evet, büyük K, büyük L ve büyük M, e, yanına da öncelikle buradan yazıyoruz. Büyük K, büyük L ve büyük M genotipi oluşur. Daha sonra diğerine geçiyoruz. Yani büyük K, büyük L'yi yine aynen yazıyoruz ve buradan da küçük K, L ve büyük M'yi yazdık. Daha sonra diğer gametlerimizin birleşimini yazalım. Evet, buradan küçük K, küçük L ile büyük M'nin aynı şekilde büyük K, büyük L ve büyük M oluşur. Ve diğer genotipimizde şu şekilde yazıyoruz. Küçük K, küçük L ve büyük M. Diğeri de yine küçük K, küçük L ve büyük M oluşur. Evet, buna göre genotiplerimize bakarsak genotiplerimizi yazalım. Buradan büyük K, büyük K, büyük L, büyük L, büyük M, büyük M. Buranın genotipi ise evet, büyük K, küçük K, büyük L, küçük L ve büyük M, büyük M. Buranın genotipi büyük K, küçük K, büyük L, küçük L ve büyük M, büyük M. Buranın genotipi ise küçük K, küçük K, küçük L, küçük L, büyük M, büyük M şeklinde genotip. Dolayısıyla evet, bu bir çeşit genotip. Burası ise ikinci çeşit genotipimiz. Burası ise üçüncü çeşit genotipimiz. Dolayısıyla genotip çeşidi sayısı üç olur. Fenotiplerimize baktığımız zaman evet, fenotiplerimizi yazalım. Buradan büyük K, büyük L, büyük M fenotipi oluşur. Buradan ise büyük K, büyük L, büyük M. Buradan da yine büyük K, büyük L ve büyük M. Buradan ise küçük K, küçük L ve büyük M fenotip oluşur. Evet, bunlar bir çeşit fenotip. Burası ise ikinci çeşit fenotipimizdir. Dolayısıyla buradan da iki çeşit fenotip oluşur. Genotip çeşidi üç, fenotip çeşidi iki olacak. Cevabımız da bundan dolayı B şıkkı olur. Aşağıda bazı çaprazlama örnekleri verilmiştir. Buna göre numaralandıran çaprazlamalardan monohibrit ve dihibrit çaprazlamaya ait olanlar aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, monohibrit çaprazlama melez tek karakterin çaprazlanmasıdır. Dolayısıyla tek karakter olacak ve heterozigot yani melez olacak. Evet, birincisinde heterozigot, heterozigot ve tek karakter var. Dolayısıyla bu bir monohibrit çaprazlamadır.
Evet, buna göre monohibrit çaprazlamayı bir şeklinde gösteriyoruz. ikiye baktığımız zaman üç karakter var. Dolayısıyla trihibrit çaprazlama olur. Ee, ve melez olması lazım. Evet, bu da trihibrit çaprazlama. Ee, bizden istenen dihibritti. Dolayısıyla bunu eliyoruz. üçe baktığımız zaman iki karakter var. Fakat melez olması lazım. Ee, bunlar ise e, homozigottur. Dolayısıyla bu da olmaz. dörde bakıldığı zaman da iki karakter var. M ve N karakterleri ve e, bunlar melezdir. Yani heterozigottur. Dolayısıyla dört de dihibrit çaprazlamadır. Dolayısıyla da dihibrit çaprazlamayı dört diyoruz. Cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde anne ve babaya ait genotipler verilmiştir. Buna göre bu ailenin bir iki üç fenotipli çocuklarının olma ihtimali arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde. Evet, anne ve babanın genotiplerini ayrı ayrı çaprazlamasını yaparsak öncelikle P'lerin çaprazlamasını yapalım. Yani büyük P küçük P ile büyük P büyük P'nin çaprazlamasından oluşabilecek birey sayımı durumumuz, genotipimiz büyük P büyük P ya da büyük P küçük p şeklinde olur. Daha sonra R'leri çaprazlarsak büyük R küçük R ile büyük R küçük R'yi çaprazlarsak büyük R büyük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R ve küçük R küçük R olur. S'leri çaprazlarsak büyük S küçük S ile küçük S küçük S, evet o da büyük S küçük S ve küçük S küçük S genotipli bireyler oluşur. Daha sonra fenotiplerimizin oranlarına bakarsak buradaki P, evet büyük R ve küçük R şeklinde. Evet, burası büyük S ve küçük S e, fenotipleri oluşur. Büyük e, P oluşma olasılığı bir bölü bir çarpı büyük R e, olasılığı üç bölü dört, e, büyük S olasılığı ise bir bölü iki. Dolayısıyla oranımız üç bölü sekiz olur. E, küçük P oluşma olasılığı olmadığı için burada sıfırdır. Dolayısıyla e, bu iki nolu e, fenotipin oluşma olasılığı sıfır olur. üçe baktığımız zaman büyük P olasılığı evet bir bölü bir çarpı küçük R olasılığı bir bölü dört çarpı e, küçük S olasılığı ise bir bölü ikidir. Çarptığımız zaman bir bölü sekiz olur. Evet, olasılıkları sıraladığımız zaman e, en fazla e, birin oluşma olasılığı vardır. Yani sekizde üçtür. E, daha sonra üçün, e, diğeri ise yani ikinin ise sıfır olduğu için en sona gelir. Sıralamamız bir, üç, iki şeklinde olur. Cevabımız da B şıkkı olur.
Bal arılarında erkek arı döllenmemiş yumurta hücresinin mitoz bölünmeyle gelişmesi sonucu oluşur bilgisine ulaşan bir öğrenci, genotipi verilen kraliçe arının kaç farklı genotipte erkek arı oluşturabileceğini doğru olarak söyler şeklinde soru. Evet, dolayısıyla e, yumurta hücresinden oluştuğu için e, genotipi verilen erkek arıdan oluşabilecek e, gamet sayısını bulursak erkek arının e, genotip çeşidinde bulmuş oluruz. Dolayısıyla iki üzeri n formülünden bu bulunur. N de burada heterozigot karakter sayısıdır. Evet, buna göre baktığımız zaman heterozigot sayımız evet, bir heterozigot, iki heterozigot ve üç heterozigottur. Dolayısıyla iki üzeri üçten sekiz çeşit e, gamet oluşur. Yani yumurta hücresi oluşur. Ve bu yumurta hücrelerinin gelişmesiyle de erkek arı oluşur. Dolayısıyla sekiz çeşit gamet oluşmuşsa sekiz çeşit e, farklı genotipte erkek arı da oluşur. Bundan dolayı cevabımız da D şıkkı olur.